A R T World T V'den merhabalar sevgili seyirciler. Ben e, sunucunuz Cevdet Dönmez ve Deniz Akgün'le birlikte e, bugün bir özel haber programı yapmak istedik ve bununla ilgili de e, size paylaşımlarda bulunacağız. Öncelikle yapacağımız haber Döşemealtı Belediyesi ile ilgili. Bir de son dakika haberi e, Manavgat Belediyesi. Orada bir operasyon gerçekleşti. Belediye başkanı alındı. Onunla ilgili yine bilgi aktarımında bulunacağız. Ama önceliğimiz Döşemealtı Belediyesi'nde bir iş yeri. Bu iş yeri e, malum iş yerleri açılırken ruhsat verilir e, ve e, o ruhsat da açılır. Ama ruhsat verilmeyen, ruhsatı olmayan bir iş yerine belediye başkanı gider, açılışta bulunur mu? Bulunur mu Deniz Akgün?
Ee, Sayın Cevdet Dönmez, tabii bu hani bazen derler ya siyasi kaza hani diye. Bunu ben kaza olarak e, nitelendireyim. Yani bazen duvara toslama tabir edilir. Şimdi ruhsat vermediğin e, yerin açılışını yaparsan abesle iştigal olarak yorumlanır.
Ee, arkadaşlar eko geliyor bana, içeriye e, sesi biraz alırsak. Evet.
E, şimdi bu o, tabii ki o fotoğraflarda e, fotoğraf karesi e, arkadaşlarımız getirirse açılışı önce onu irdeleyelim istersen, onun üzerine konuşalım.
Evet, onu da alalım. Konuşalım, evet.
E, her şeyden önce.
Evet. Şimdi bu binanın kendisi, bu bina inşaat yeni yapıldı.
Evet, e, bu evet. Burada güzel bir
İskan alamadığı için, henüz iskana başvurulmadığı için aşağıdaki e, balık evi, aşağıda yapılan restoran balık evi de iş yeri ruhsatı alamadı.
o döşeme altına yakışır.
Ama bakın şimdi bir fotoğraf vereceğiz. E, orada başkan ve e, diğerleri işte e, burada paylaşmış. Bunu kamuoyuna açık paylaştığı için Sayın Davut Çetin, alalım tekrar arkadaşlar o fotoğrafı görelim.
Tabii bu fotoğraf üzerine konuşalım.
E, evet, o fotoğraf üzerine konuşalım.
Büyütürsek.
E, ondan dolayı paylaşmış. Biz de paylaşımını haber yapacağımızı söyledik. Kendisine gittik.
Tabii Davut Bey izin verdi.
Kendisi izin verdi. Yapabilir, paylaşabilirsiniz. E, biz bu izni de aldık. O şekilde e, paylaşımı gerçekleştiriyoruz. E, burada bir toplu açılış e, resmi ve Menderes Dal, Sayın Menderes Dal'ın orada olması e, inanılır gibi değil ve buranın inşaatının daha yeni bittiğini biliyor.
Evet.
Buranın ruhsatı olmadığını eminim ki biliyor. Anlamıştır. Zaten inşaat kokuyor. N- nasıl gidebiliyor? Nasıl oluyor bu?
Şimdi aslında tabii ki bu gerçekten çok ilginç ama ben <laughs> önce telefon konuşması daha çok ilginç.
Ha, oraya geleceğiz.
Ben ben oraya gelmek istiyorum.
Tamam.
Ee, şimdi konuyla ilgili e, dedik ki Cevdet Bey madem öyle bir konuşun bakalım ne derece doğru, burası gerçekten ruhsat var mı yok mu, nasıl başkanın haberi yok muydu gibi e, bilgilendirelim diye size söyledik. Siz de e, Döşemealtı Belediyesi'ni aradınız. Döş, Figen Hanım'ı aradınız.
Kimi aradık orada efendim? Figen Hanım. Figen Yurtsever.
E, evet. E, hatta diyafonu dışarıya verdiniz. Sesi de dışarıya verdiniz.
Evet.
E, tabii ki biz de çok şaşırdık. Çünkü sizin daha cümleniz tamamlanamadan Lafı ağzınıza e, tabiri caizse tıkmış oldu ve kapattı.
Evet.
Daha sonra engelledi.
Evet, nasıl oldu?
Evet, onu sizden alalım basın.
Şöyle anlatalım. Öncelikle efendim haberciliğin vermiş olduğu, yayıncılığın vermiş olduğu ilke ve kurallar doğrultusunda biz habercilik yapıyoruz. Karşı tarafı aramadan haber yapmamaya çalışıyoruz. Muhatabı bulmaya çalışıyoruz. Olayla ilgili konuyu anlatmaya ve anlamaya çalışıyoruz. Ee, işte ne yaparsınız? Ee, basın mensubu olduğumuz için siz de danışmanlığını yaptınız daha önce Döşemealtı Belediyesi'nin Turgay Genç Belediye Başkanı iken.
Tabii.
E ne yapardık? Biz Sayın Deniz Akgün'ü arardık öyle bir şey olduğunda. E biz de şimdi Deniz Akgün'ün yerinde olan Sayın Füsun Yurtseven hanımefendi aradık. Ben aradım.
Ki orası daha makam basın müdürü olarak, yani biz danışman olarak bulunduk.
Evet. Danışmandınız. Evet. O da resmi basın müdürü.
Evet. Evet.
Aradım efendim. Hanımefendiye kendimi tanıttım. Kendimi tanıttıktan sonra ha dedi. Ve hemen e, böyle böyle bir restoran ve buranın ruhsatı olmadığını e, ve bununla ilgili görüşmek istediğimi tak telefon kapandı.
Başkanın orada.
Tıt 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 tıt. Sonra Allah Allah dedim. E, tekrar aradım. Hat meşgul. Sürekli arıyorum hat meşgul. Sürekli arıyorum hat meşgul. E, ne oluyor anlamadık. Tekrarında bir başka hattan aradım ve e, orada telefon çalıyor. Yani e, sadece benim numaramı engellemiş. Bunu da kayıt altına aldık bu arada.
Ya şey tabii tabii şık değil yani.
Bunu da kayıt altına aldık. Şimdi korkunç, ben şok geçirdim. Yani otuz küsur yıldır mesleği yapan bir insan basından sorumlu birini arıyoruz.
Evet.
Telefonu suratıma kapatıyor. Bunu yapabilecek cesareti nereden buluyor? Değil mi şimdi? Bunu sora, sorar mısınız? Vatandaşsınız, halksınız. Ya nasıl olur bir gazetecinin telefonunu orada basın müdürü, basından sorumlu kişi olarak kişi nasıl kapatır? Kapatır efendim. Nasıl kapatır biliyor musunuz? Başkanın öz be öz yeğeni olursanız kapatırsınız. Kapatırsınız. Benim de telefonumu kapatırsınız. Anladınız siz onu. Değil mi? Başkanın öz yeğeni. Başkan yeğenini orada var mı başka yeğeni? Bir tane daha bir, bir, bir şey.
Bilemiyorum ben, ben, ben çetele tutmuyorum.
Ha, yani e, bu şekilde e, öz yeğenini oturtmuş, o da istediği kişiyle telefonla görüşüyor, istediğinde de suratına telefonu kapatıyor. Yani bu cesareti ve bu gücü bu şekilde alıyor. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde e, bu mu var? Yani e, dost, ahbap, akraba ilişkileri e, bu şekilde mi oluyor, gerçekleşiyor? Gerçi e, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde de var ama çok saygın e, oradaki başkanın yeğeni Sayın Cemil Böcek her zaman bizi karşılar, her zaman e, bizi dinler. Tüm basın camiasında herkese açıktır kapısı.
Bu ara, bu arada Songül Hanım da basından sorumlu diyorsun, Haber Daire Başkanı'dır.
Evet.
Ne zaman alo desek, şimdi hakkını yemeyelim.
Ne zaman gitsek, yani ama ben şokum yani, ilk defa başıma geliyor.
Yani o anda meşgulse de geri döner, konu nedir diye bize mutlaka söyler ve cevap verir.
Evet. Dönerler yani biz, evet dönerler, diğer, diğer Muratpaşa C H P'li belediyedir. Orada da aynı şekilde. Yani biz hiçbir böyle bir şeyle karşılaşmadık, yaşamadık. Nasıl bu telefonu suratıma kapıp telefonumu engelliyorsun hanımefendi? O gücü kimden aldın? Sana o gücü kim verdi?
Biz kamu adına iş yapıyoruz. Kaçak ve ruhsatsız yeri gidiyor. Senin artık dayın mıdır, amcan mıdır, neyinse Sayın Menderes Dal kalkıyor orada e, açılışa katılıyor. Hadi normal bir vatandaşın yerine git gel bakalım. Ne yaparsınız? Hala kaçak. Alkol veriyor o mekan. Buradan Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunuyorum. Kaymakam yeni atanmış Sayın Döşemealtı Kaymakamıma suç duyurusunda bulunuyorum. Kapatın efendim burayı. Suç. T A P D K'sı olmayan, içki satma engeli yani olmayan, ruhsatı olmayan yerler direkt olarak hem para cezası verilir hem de kapatılır.
Ne kadarlık bir para cezası öngörülüyor?
üç milyon falan diyorlar. Öyle bir şeyler söylüyorlar.
O derece
Yani e, bunu bakın bu burada böyle bir illegal. Benim diğer vatandaşım ne yapsın? Soruyorum Deniz Akgün size. Açabiliyor musunuz siz? Şurada bir tane dükkanı açın bakalım ya.
ben simitçi dükkanı bile açamıyorum. <laughs> ben, ben öyle bir şey mümkün değil.
Çorapçı açamazsınız ya. Kaldı ki alkollü bir yer burası.
Evet.
Alkollü bir yer yani. Nasıl bir kanun? Ne, neresi orası? Farklı mı? Orada kanunlar farklı mı işliyor?
Yok, döşek tabii ki.
Siz döşeme altında çalıştınız. Daha önce orada bu tarzda şeyler oluyor muydu? Yapılıyor muydu?
Yok, öyle bir şey mümkün değil. Tabii her konuda denetleme, diğer konularda var da bir de şu var Cevdet Bey, diğer konularda hani şöyle, e, tabii bilemiyorum Figen Hanım'ın o andaki durumunu ama şimdi ararsınız, e, diyelim konuyla ilgili muhatap olmasanız bile dersiniz ki Cevdet Bey e, gayet doğal, kusura bakmayın, konuyla ilgili bilgim var ya da yok ama size bu konuda ben beş dakika sonra dönerim. Yani söylenecek şey bu. Ya da
Aradığınız kişi şu
Bak.
bu konuda size bilgi veremeyeceğim diyebilirsiniz.
anda meşgul. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Engelliyim. Bu. Sürekli bu. Ne zaman arasam bu. Başka telefondan çevirince çalıyor efendim. Yani bunun e, bir gazeteciye e, yapılabilecek en e, en en kötü bir hareket bu ya. Muhatap almıyorum seni ben. Kimsin sen? Kapatırım sana telefonun suratına. Bir de e, engellerim seni.
Tabii hoş değil. E, nereden bakarsan bak. E,
Bak ama bak şimdi Deniz Akgün kafama takılan şu.
etik olarak da
Bu gücü nereden aldın da yapıyorsun? Cumhuriyet Halk Partili Menderes Dal Belediye Başkanı C H P'nin adını kullanıyor orada. Bana bak ben öyle derim ona. Yakışmaz. Cumhuriyet Halk Partisi bu değil. Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı böyle bir şey asla yapmaz. Asla yapmaz. Basına saygıda ve basınla ilgili yeri geldim mi en çok savunan, en çok basınla ilgili e, iştira, işişareleri olan e, bir partidir Cumhuriyet Halk Partisi. Bakın Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Menderes Dal'ın özbeöz yeğeni gazetecinin telefonunu kapatıp engele alıyor. Neye soracağız? Bu iş yeri kaçak, ruhsatı yok. Menderes Dal nasıl gitti orada açılışa? Bile bile gitti. Hadi bilmiyorum desin. Bina yeni çünkü. İnşaatı yeni. Kokuyor. İnşaat kokuyor. Kimse oturmuyor. Katların birçoğu boşta. Daha henüz.
Yani o yüzden e, anlam veremiyorum ben bu döşeme altına. Sayın Menderes Dal'a anlam veremiyorum. Nedir sizin bizimle kavganız, savaşınız? Nedir sizin bizi e, bu şekilde aşağılamanız? İşinizi, belediye başkanlığınızı eksik, kusurlu, hatalı veyahut da elemanlarınız bunu yapabilir. Biz sizleri uyarırız. Biz sizlere e, deriz ki başkan şu oldu, bu oldu ama diyemiyoruz.
Bu arada, bu arada Cevdet Bey şu anda bile eğer duyuyorsa, bizi şey diyorsa, izliyorsa ya da birileri ona haber veriyorsa mutlaka arasın.
İzleyecektir mutlaka.
Biz e, kendisini yayına bağlarız. Yani telefonu kapatmayız.
Ha, bu arada evet söz hakkınız var Sayın Menderes Dal.
Söz hakkı var, onu mutlaka belirtelim.
Yayınımıza evet katılabilirsiniz, gelebilirsiniz.
Yani engellemeyiz.
Telefonum yirmi dört saat açık. Açık. Biz engellemiyoruz sizin telefonunuzu. Engellemeyeceğiz de. Açık, konuşabilirsiniz. Konuşabilirseniz. Varsa konuşma durumunuz, bu yerle ilgili bilgi istiyoruz sizden. Bu yerin de dediğimiz gibi ivedilikle mühürlenmesi, kapatılması gerekiyor. E, alkol veriyor. Orada herhangi bir sıkıntı ise, olsa e, bunun hesabını kim verecek? Belediye başkanı gitmiş orada açılış yapmış. Orada bir e, kutlama yapmış. Evet efendim, e, şimdilik e, bunu bu kadarla bitirelim.
Döşeme altını biraz bırakalım.
E, ama e, malum e, Cumhuriyet Halk Partili belediyelere operasyonlar bitmiyor ve bitmeyecek gibi de görünüyor.
Evet.
E, bunun sebepleri işte e, bir takım yolsuzluklar e, ya da işte daha önceki e, belediye başkanlarının şimdiki belediye başkanlarını e, ihbar etmesi. İşte İzmir olayında da yaşadık. Burada da Sayın Menderes Dal da Döşemealtı C H P'li, C H P'li eski başkanın borçları diye e, üç katı borcu kocaman devasa afiş yaparak astı. Sonra da iki saat sonra da çekmek zorunda kaldı. E, böyle anlamsız şeyler olmuyor değil, oluyor ama e, bu operasyonlar dediğimiz gibi sanırım devam edecek. Bir o görüntüyü izleyebilir miyiz? E, polisin evet paylaştığı görüntü var.
Manavgat operasyonu ile ilgili. Evet.
Manavgat Belediyesi'nde büyük operasyon.
Evet, burada
Makama giriyorlar. Evet.
direkt makamda yapılan bir operasyon. Ve bu operasyonda otuz beş kişi gözaltına alınıyor. Bu da çok önemli. Ee, tabii belediye başkanı da bu operasyonda gözaltına alınanlar arasında yer alıyor.
Evet.
Ee, Manavgat e, şöyle baktığımızda e, Cevdet Bey, geçmişte de e, Sayın Şükrü Sözen belediye başkanıydı.
E, arkadaşlar Eko'yu alalım içeriden, yine bize geliyor. Evet.
E, Sayın Şükrü Sözen belediye başkanı olarak e, görev yaparken e, sanırım bir yıl beş ay bir hapis cezası, yani gözaltına alınma süresi vardı. E, daha sonra hani, Ee, Sayın Niyazi Nefi Kara Antalya'da aslında çok yakından tanınan bir isimdir. Manavgat Belediye Başkanı ama e, bundan önce e, milletvekili olarak Antalyalıların ve diğerlerinin meclisinde tanıdığı bir isimdir. Hatta Niyazi Nefi Kara e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal varken e, tercihli olarak ondan daha fazla oy olarak birinci sırada e, milletvekili e, seçilmiş, yani bir doktor olarak e, seçilmiş bir kişidir.
Milletvekili olarak meclise gitmişti, evet.
E, yani meclise gitmiştir. Yani parlak bir isim olarak e, herkesin kafasına kazınmış bir kişidir. E, yine Şükrü Sözen olmazsa kim olur filan dendiğinde Niyazi Nefi Kara ismi e, zikredilmiştir orada, mutlaka söylenmiştir. Yani ben bu tabii gözaltını e, ilgi yani çok şeyle, endişeyle izliyorum. E, tabii bu iddialar doğru mu, nedir ne değildir, bu tabii ki açıklanacak o şeyde.
E şimdi e, burada baklava kutuları içinde paralar var. Ben koymadım ya onu. Siz koymadınız, ben koymadım. Kim koydu? Şimdi burada fotoğraflar var. Baklava kutu içinde paralar var. Ben şimdi biraz burada okuyayım. Burada bir de bir yiyen var.
Orada da mı bir yer var?
Burada da yiyen var. Efendim, şüphelerini otel tadilatı, inşaatı başlama ruhsatı ve iskan başvurularında bulunan müştekilerden Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara'nın yeğeni ve özel kalem müdürü H C G aracılığı ile rüşvet istedikleri, rüşvet alınmadan ruhsat vermedikleri, Manavgat Belediyesi, belediyeye bağlı iştiraklar ve Manavgat Belediye Spor Kulübü'ne kurulan paravan şirketlerden hizmet veya mal alımı yapılmış gibi sahte faturalar düzenlenerek haksız menfaat temin ettikleri, bu şekilde yaklaşık sekiz yüz milyon T L uhdelerine geçirdikleri belirtildi. Şüphelilerden Belediye Başkanı Yardımcısı Mehmet Engin Tüter, baklava kutusu içerisinde yüz on bin avro rüşveti C C'den alırken suçüstü yakalandığı kaydedildi.
İnan ayakkabı kutusunu duymuştum ama baklava kutusunu ilk kez duyuyorum.
E baklava tatlı, güzel.
Ama tabii tatlı yiyelim tatlı konuşalım derler ya, yani belki o şekilde ifade edilmiş olabilir.
Tatlı. Tatlı <laughs> konuşalım. Evet. Baklava tatlı. Ee, güzel. E bir de viski de var orada. Bir de viski şişesi var. Tatlının üstüne bir de viski. Şimdi efendim, hırsızlığın partisi
Olmaz.
dini imanı olmaz. Bu işler de e, A parti B parti bakmaksızın biz haber yaparız. Yapmakta da devam ederiz. Yapıyoruz da. Ben hani kalkıp burada e, Antalya'da zaten on dokuz ilçe varsa on yedisi, e, on altısı, on yedisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin
E şimdi burada yakalanmış polisler el koymuş, fotoğraflar, videolar var bu şekilde. Ve de yine dediğim gibi bir yiyen var. Ee, evet, bu konuyla ilgili iki ay önce bana ihbar gelmişti.
Manavgat'ta
Manavgat'la ilgili. Dediler ki bir vatandaş e, otelci e, tadilat ruhsatı istiyor ama ciddi paralar isteniyor. İşte bu e, Şükrü Bey'e de gitmiş zaten. O da e, oranın yerli halkı biliyorsunuz. Alınmıyor, yapılmıyor diye bilgiler aktarılmıştı. Ve ben de karşı tarafın şikayetçinin öncelikle Cumhuriyet Savcılığına gidip konuyu anlatıp ondan sonra biz çünkü kalkıp haberini yaparsak olmaz.
Haber.
Doğru mu? Hem e, suçüstü değil,
Ee, kesinlikle efendim, e, sözünüzü kestim. Rahmetli Çetin Emeç gazetecilik dersi verirken ne dedi? Haber dört ayaklı masaya benzer. Ayaklarının tümünü tamamlayacaksınız.
tamamlayacaksınız. Evet.
Siz de onun için tamamlamışsınız.
Ben de e, burada bir an evvel e, savcı, bize çok ihbar gelir, suçu görürüz ama vardır, belgelidir suç ama hayır. Biz yargı, savcı değiliz. Öncelikle bunun adliye makamlara ulaştırılıp adli makamlar tarafından gerek teknik takipleri gerekse yargılama süreçleri başlatılsın. Ondan sonra haberi yapalım. Çünkü haberi yaptığın zaman kuş ne yapar? Kafesten uçar. O zaman bir anlamı kalmaz. Sanki biz e, uyandırmış gibi oluruz. Yani mesleğin vermiş olduğu e, en önemli kurallardan birisidir. Biz buna dikkat ediyoruz. İşte e, burada nasıl Döşemealtı Belediyesi'nde bir e, ruhsatı olmayan mekan iş yerini açıyor. Açtıktan sonra e, belediye başkanı da oraya gidiyor ve açılış yapıyor. E, alkollü bir mekan bu arada. E, şimdi biz ne yapalım? Aman gitmeden <laughs> önce haberi yapsaydık.
Aslında başka iddialar da var onunla ilgili evet. Ama siz bunları tabii gündeme getirmiyorsunuz, biz de getiremiyoruz. Çünkü ayakları sağlam basmayan bir iddiaları masaya taşımanın bir anlamı yok.
Evet. E, dedikodu haberciliği yapmıyoruz. Biz belgeyle çatır çatır konuşuyoruz.
Evet.
İşte telefon suratıma kapatıldı. Neden?
Evet.
Demek ki
Umarım döner oradan birisi, bir yetkili. Ya böyle böyle yanlış olmuştur Cevdet Bey. Ee, aslında bir teknik arıza olmuştur. Engellenmek istenmemiştir ama telefon böyle birdir gibi bir size açıklama yapılır umarım.
efendim e, Deniz Akgün için hep iyi şeyler söylerler. Çok severler. Hep iyi niyetlidir. <laughs> O yüzden yine iyi niyetini ortaya koymaya çalışıyor. E, tüm yüreğinin ve güzelliğiyle. Ama maalesef insanlar karşındakiler iyi niyetli değil. Bir kere bakar mısın? Saygısızlık yapıp gazeteye suratını, telefonu kapatıyor ve de engelliyor numaramı da. Yani bunlar e, üzüldüğümüz konular. E, biz burada hiç kimsenin düşmanı değiliz.
Kesinlikle.
İşimiz düşmanlık yapmak değil. Herhangi bir partiyi övmek de değil, yermek de değil.
Toplumu aydınlatmak.
Biz, ben zaten böyle bir haberci değilim.
Evet.
Yıllardır yaptığım özel haberlerle ortada. Girdiğiniz zaman görüyorsunuz. Biz burada nerede bir sıkıntı var, nerede bir yolsuzluk var, nerede bir sorun var, nerede yapılmayan eksik hizmetler var ise onları ekranlarımız aracılığıyla sizlerle paylaşıyoruz ve sizlerin sorunlarını paylaşıyoruz kamuoyuyla.
Bizim derdimiz bu. Hesabımız, işimiz bu. Ha, yanlışlar varsa, yanlış yapanlar varsa onları da yargıya da taşıyoruz. Yargıya taşımakta ve yargıya da işini kolaylaştırmak adına bir takım belgeler ve deliller içimize, elimize geçerse yargıya da onları sunuyoruz, teslim ediyoruz, suç duyurusunda bulunuyoruz. İşte bugün e, yaptığımız haber gibi e, sonuçta e, burada kamuoyunu bilgilendirip bir vatandaş nasıl e, iş yerini ruhsatsız açamıyorsa diğer vatandaş da açamaz.
E, açamadığı gibi açılmayan bir şeye de o yerin e, en yetkili kişinin açılışta bulunması zaten ilginç olan o.
Ya, belediye başkanının olması. Evet, ilave etmek istediğim bir şey var mı?
Yok efendim, ben yine iyi niyetli bardağın dolu tarafını görmeye çalışıyorum. Umarım bir yanlış olmuştur ve dönerlerse tekrar Cevdet Bey yanlış olmuştur diye bir açıklama yaparlar diye düşünüyorum.
Siz düşünmeye devam edin efendim. <laughs> Evet efendim, e, malum e, dünya, e, bu arada e, doğum gününüzü kutluyorum. Bugün dört Temmuz e, Deniz Akgün'ün doğum günü.
Teşekkür ederim.
E, ona da e, doğum günü haberi olmuş olsun. Bir gazeteciye en güzel haber <laughs> ekrandan doğum gününü kutlamaktır diyorum.
Evet, evet çok.
Efendim e, en güzel e, günler sizlerle olsun istiyoruz. Malum dünya e, şu anda sıkıntıda, e, herkes streste. E, stressiz ve güzel günler olsun e, ve de sağlıklı günler olsun diyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.